Yıpratma kendini bu kadar be abicim. Ölüm yok ya sonunda. Vallahi çok üzülüyorum seni bu durumda görünce.
Elimde değil Sedat, çıldıracağım. İşi gücü bıraktım. Kız geldi öyle oturuyor. Konuşturmaya çalışıyorum, olmuyor. Kocası olacak herif bir telefon etmedi. İki hafta oldu. Ne düşünüyor, nedir niyeti anlamadım ki. Ben arayayım diyorum, sakın ha. Nazan'la da aramız açıldı.
Yakalatalım abicim, tak.
Kimi?
Damadı.
Stockholm'de.
Evet abicim, adamlarımız var. Tak. Gel bakayım kardeşim sen buraya.
Allah Allah. Bu nereye geçecek bu serseri bu?
Bırak abicim, hasta hasta.
Bizi bulur zaten.
Ha abicim, yapalım bir iyilik damadımıza. Ne dersin? Çeksinler şöyle bir köşeye.
Olur mu Sedat, ne yapacaklar?
Okşarlar biraz abicim, tak tak. Ne oluyor kardeşim? Niye sen karını aramıyorsun bakayım ha? Tak tak.
Olmaz öyle şey Sedat, bize yakışmaz. Yahu ne yakıp duruyorsun şunu? Yol açıkta gitmiyor muyuz? Allah Allah.
Hasta abicim, hasta. Trafik canavarı böyle oluyor insan işte. İneceksin aşağı şimdi, ağzını burnunu kıracaksın.
Sabah akşam bunlarla boğuşuyoruz. Deli ederler insanı, deli.
Abicim sen beni ciddiye al. Bunlar bu dilden anlarlar. Cız vereceksin biraz elektrik, bak ne oluyor.
Elektrik mi?
Evet abicim. Ya da tak şöyle bıçağın ucuyla. Seveyim mi seni biraz canım kardeşim ha? Okşayayım mı?
Aa, ne istiyor bu serseri sabah sabah?
Kırdıracak şimdi çenesini.
Buyur geçin efendim, geçin. Yakışmaz. Ben öyle şeyler yapamam. Yani düşüncesi bile çirkin.
Yakışır abicim, yakışır. Senin gibi güzel adama bu yapılmaz. İsveç kronu gönderdin adama. Tıkır tıkır. Sermaye, iş kurdun.
Kurduk, ne yapalım? Kızımızın hatırı dedik.
Ya saydım o terbiyesiz senin hatırını. Sen beni dinle abicim. Tak çektirelim bir köşeye. Borcunu da alırız cız. Güzellikle kardeşim.
Aa, Allah Allah. Bela arıyor bu yahu. Aa.
Dur abicim, vereyim şunun dersini Allah aşkına bir dakika.
Bırak Sedat, ne yapıyorsun?
Abicim lütfen. Terbiyesiz herif. Dayı mısın sen aslanım? İn aşağı bakayım.
Sedat saçmalama, kaza yaptıracaksın şimdi bana. Otur.
Ders mi çalışıyorsun anne?
Ne yapalım kızım? Baş edemiyoruz ki öğretmen parasıyla.
Anlıyor musun bari?
Anlıyorum da birbirine çok yakın sorular var, tuzak gibi. <laughs> C şıkkı da olabilir, B şıkkı da. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eziyet vallahi gençlere.
Tam eziyet. Her yıl daha da güçleşiyor. Şu bizim kiracıların kızı var ya Aslı. O da girecek. Annesi gelip gelip bana soruyor. <laughs>
İkiniz de üniversiteye yazıldınız desene.
Evet, bu yaştan sonra.
Bak işte İsveç'te böyle şeyler yok. Lisede belli oluyor aşağı yukarı seçeceğim meslek.
Bizimki hala bir karar veremedi. Mimarlıktan da vazgeçti şimdi. Sorumsuz.
Rahat bırakın çocuğu anne. Ne istiyorsa onu seçsin. Sizin diretmelerinizle olmaz.
Bir şey diretmiyoruz ki kızım. Anlayamadık ki bir türlü ne istediğini.
Karar verir o, akıllı çocuktur. Bırakın kendi haline.
Evet, bırakalım da senin gibi.
Ben ne yaptım anne?
Ay öyle demek istemedim. Heh, Hacer Hanım dinle şimdi.
Hoş geldin Hacer Hanım, geç.
Hoş bulduk canım. Ah dışarıyı bir göreceksiniz, mahşer yeri gibi vallahi. Ablacığım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, senin o güzel yüzünü gördüm daha iyi oldum. Köprüde kaza mı olmuş nedir vallahi iki saat bekledik. Bakanlardan biri geçti dediler ama görmedik. Adam başı polis. Arama var, arabaları durduruyorlar. Hayırdır inşallah. Kahve mi içiyorsunuz?
Ha, gel otur biraz, sen de yorulmuşsundur.
Afiyet olsun, oturacağım vallahi. Bu sizin aşağıdaki Sabri Bey de sizi soruyor. Pek meraklı.
Konuşmasaydın bir şey sakın.
Yok canım, ne konuşacağım onunla, acayip adam.
Beni soruyor yani.
Evet, pek üstüne vazifeydi. Hemen Bilge Hanım nasıl görünmüyor?
Sana ne deseydin?
Ah ablacığım ne güzel diyorsun. Tahta kafa da Şükrü Bey'e alınmış.
Biliyorum. Nimet Hanım mı söyledi?
Kim söyler başka?
Alınsın. Onun da bizim Sabri Bey'den farkı yok, karaktersiz.
Vallahi dilimin ucundaydı. Hem ne karaktersiz. Geçen gün benim yanımda ellerine vurdu adamın da gıgı çıkmadı.
Aa.
Ah anam bana kızmazsan üstümde kalmasın. Babaannen de sana gönüllenmiş. Gitmemişsin.
Kimseye gitmedi ki Hacer Hanım.
Vallahi söylerken gözleri doldu.
Git kızım, çok ayıp.
Aa, dayanamam ben öyle ağlamalara, zırlamalara anne. Hele bugünlerde hiç. Alo? Aha yengecim merhaba.
Amine mi?
Hı hı. Nasıl olalım yengecim, yaşıyoruz işte bildiğin gibi.
Hadi siz konuşun konuşun.
Peki. Burada yengecim, veriyorum. Çok öpüyorum ben de.
Mine nasılsın? Tenis mi oynadınız Nimet Hanım'la?
Yok daha yeni geldik. Şimdi oynayacağız. En büyük rakibim şekerim.
Hacer oradaysa biraz bana verebilir mi sorsana.
Tamam tamam. Ne oluyor kocalarımıza böyle her gece bir yerdeler? Seninkinin peşinde bahane de buldu.
Hacer oradaysa söyler misin?
Tamam Nimetçim söyleyeceğim bir dakika. Çekemem vallahi öyle sarhoş koca. Bu geceden itibaren rest çektim. Gördü kırmızı kartı. Takılıyorum ayol, alınma sen de hemen. Ona abinden daha yakın kim var? Tabii gezecekler. Nasıl durumlar Nazancığım? Açıldın biraz. Açılır açılır. Hadi öpüyorum seni. Ha, Hacer oradaysa çağırır mısın? Nimet Hanım görüşecek. Hı hı. Toplantısı mı varmış neymiş? Öptüm canım. Bay bay.
Alo.
Geliyor Nimet Hanım, iyi günler.
Hacer Hanım.
Geldim canım, geldim.
Nimet Hanım telefonda.
Ne istiyor acaba bakayım? Alo?
Hacer Hanım, yarın bize bir toplantı var. Temizlik olmaz. Unuttum sana söylemeyi.
Bana gelsin bana.
Mine Hanım bana gelsin diyor. Ne dersin? Olur diyor.
Heh, bu iyi oldu.
Hadi kolay gelsin. Selam söyle oradakilere. Pek çalımlı hanımefendi.
Çalım değil Nimetçim. Bir sıkıntısı var kızın.
Sıkıntısını biz de anlıyoruz şekerim. Yardımcı olalım. Burnundan kıl aldırmıyor ki bunlar. Raşit'e küstürmüşler, çok ayıp. Orası bir iş yeri. Yansıtmaması lazım bunalımını oraya.
Kort boşalmış hadi kalk.